Abdullah Akgün, Akçadağ Toplumsal Mutabakat Derneği Başkanı. Maalesef ülkemiz Kahramanmaraş merkezli yedi nokta altı ve yedi nokta dört büyüklüğünde büyük bir depremde on bir tane ilimiz etkilenmiş bulunuyor. Bunların arasında Malatya'ya bağlı Akçadağ ilçemiz de büyük ölçüde hasar görmüştür. Şu an Levent Vadisi'ndeyiz. bin beş yüz rakımlık yükseklikte bulunan Asma Köprü üzerindeyiz. Buraların Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenmediğini gözlemliyoruz. Karşıda bulunan seyir terası da iki yüz kırk iki metre yükseklikte. Buranın da herhangi bir hasar olmadığını gözlemliyoruz. Ya da oradan dola, yok orası kapalı.